İzleyici tarafından yoğun ilgi gören Uzak Şehir hem konusuyla hem de güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Şimdilerde ise sette büyük kriz yaşandığı öğrenildi. Birçok oyuncu peş peşe diziden ayrılmaya başladı. Kimi rolü bittiği için diziden ayrıldı. Kimi ise set ekibiyle sürekli sorun yaşadığı için diziden çıkarıldığı öğrenildi. İşte hepinizi şok edecek o detaylar. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Anıl İlter. Sevilen oyuncu Anıl İlter, Uzak Şehir dizisine Doktor Uğur karakteriyle dahil olmuştu. Kanada'dan gelen ve Cihan Albora'nın rakibi olarak hikayeye katılan Uğur, dizide geçici bir rol üstlendi. Son gelişmelere göre Anıl İlter'in karakteri hikayedeki görevini tamamladığı için diziye veda etti. Peki, Anıl İlter kimdir? üç Nisan bin dokuz yüz seksen bir'de İzmit'te doğan Anıl İlter, Kocaeli Üniversitesi Spor Akademisi'nden mezun oldu. Sporla iç içe bir hayat süren İlter, bir dönem profesyonel futbol oynadı. Daha sonra sanat dünyasına yönelerek oyunculuk ve sunuculuk alanlarında kariyer yapmaya başladı. İlk olarak reklam filmleriyle izleyici karşısına çıkan İlter, Kuş Dili Oyunculuk Merkezi'nde eğitim aldı. Profesyonel oyunculuk kariyerine Ece dizisiyle adım attı. iki bin on yılında Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde canlandırdığı Sedat karakteriyle geniş kitleler tarafından tanındı. Özel hayatıyla da zaman zaman gündeme gelen oyuncu, iki bin dokuz yılında İpek Demirkan ile evlendi ve bu evlilikten Nil adında bir kızı oldu. Ancak çift iki bin on dokuz yılında yollarını ayırdı. Şu an Anıl İlter'in Sinem Yıldız'la birlikte olduğu biliniyor. Mahmut Cevher. Mahmut Cevher, Uzak Şehir dizisinden ayrıldı. Başlangıçta konuk oyuncu olarak beş bölüm için katılan Cevher'in hikayesi beklenenden daha uzun sürerek on yedinci bölüme kadar devam etti. Mahmut Cevher, dizinin on altıncı bölümünde son kez ekranlarda olacak. Kendisi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla veda etti ve şu sözleri paylaştı. Bu akşam oynanacak olan Uzak Şehir dizisinin on altıncı bölümü benim son bölümüm. Bu diziyi emek verenlerin tümü benim dostlarımdır. Hepsine candan teşekkür ediyorum. Hoşça kal Uzak Şehir dedi. Peki Mahmut Cevher kimdir? Mahmut Cevher, yirmi Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Bursa'da doğmuş, Türk sinemasının efsane isimlerinden biridir. Sanat kariyerine bin dokuz yüz yetmiş altı yılında başlamış ve aynı yıl Orhan Aksoy'un yönettiği Aile Şerefi filmiyle oyunculuğa adım atmıştır. Gurbet Kadını dizisinde Reşo Ağa rolü ile geniş kitlelerce tanınan Cevher, Kurtuluş filminde General Fevzi Çakmak'ı canlandırmıştır. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla yetmiş altı yaşında olan Mahmut Cevher, Türk sinema ve televizyon dünyasında iz bırakan bir oyuncudur.
Batuhan Sert. Uzak Şehir dizisinde Sedat karakterine hayat veren Batuhan Sert'in hikayesi son bölümle birlikte netlik kazandı. Babasının ölümü sonrası aşiret içinde gücünü kaybeden Sedat, Cihan tarafından ölümle tehdit edilince geri adım atmak zorunda kalacak. Albora ailesinin baskısıyla sahneden çekilecek olan karakter diziden tamamen ayrılıyor. Sedat artık ekranlarda olmayacak. Peki Batuhan Sert kimdir? Genç ve yetenekli oyuncu Batuhan Sert, on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan yedide İzmir'de doğdu. bir nokta seksen iki metre boyundaki oyuncu, Beykent Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimine başladı. Ancak daha sonra Endüstriyel Ürün Tasarımı bölümünden mezun oldu. Kariyerine iki bin on üç yılında adım atan Sert, bugüne kadar Savaşçı, Gülperi, Hürkuş, Çalıkuşu Yazım, Mahrem, Ah Nerede, Üniversiteli ve Üç Günlük Dünya gibi birçok başarılı yapımda rol aldı. Genç yaşına rağmen dikkat çeken bir performans sergileyen oyuncu, yeni projelerde yer almaya devam ediyor. Sedat karakterinin ayrılığı dizinin gidişatını nasıl etkileyecek? Uzak Şehir'de dengeler değişiyor. Müfit Kayacan. Kanal D'nin dikkat çeken dizisi Uzak Şehir'de Ecmel Albora karakterine hayat veren usta oyuncu Müfit Kayacan dizideki akıbetiyle gündemde. Karakterinin cezaevinde ölerek hikayeye veda edeceği söylentileri dizinin hayranlarını şaşırttı. Usta oyuncu bir iki bölüm sonra diziye veda edecek. Onun yerini oğlu Şahin alacak. Peki usta oyuncu gerçek hayatta kimdir? Antalya'nın Kaş ilçesinde doğan Kayacan, eğitim hayatını Çukurova Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde tamamladı. Ancak sanata duyduğu ilgi onu tiyatroya yönlendirdi. bin dokuz yüz seksen üç yılında Ormanın Bekçileri oyunuyla sahneye çıktı ve Antalya Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının kurucularından biri oldu. Tiyatro sahnesindeki başarısını ekranlara taşıyan oyuncu, Çukur Kaderimin Oyunu, Aile Şirketi ve Safir gibi popüler yapımlarda güçlü performanslar sergiledi. Sinema dünyasında da dikkat çeken projelerde yer alan Kayacan, oyunculuğa olan tutkusu ve yeteneğiyle Türk televizyon ve sinema dünyasının saygın isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Ferit Kaya. Şimdilerde Uzak Şehir dizisinde Demir Baybars karakteriyle izleyici karşısına çıkan Ferit Kaya, bu rolüyle de seyircinin beğenisini toplamayı başardı. Dizide Albora ailesinin en büyük düşmanı olan Nadim Baybars'ın oğlu Demir Baybars'ı canlandıran Ferit Kaya, sert ve hırçın bir mizaca sahip bir karakter olarak karşımıza çıkıyor.
Bir günü diğer gününü tutmayan ve aklıyla hareket etmeyen Demir Baybars'ın Cihan Albora'ya karşı geçmişten gelen bir nefreti vardır. Demir'in bu nefreti onun için takıntı haline gelmiştir. Demir karakterine hayat veren ünlü oyuncu, genç kitlelerin gönlünde taht kurmuştu. Ne yazık ki sosyal medyada diziden ayrılacağı öğrenildi. Çıkan iki iddia var. Birinci iddiaya göre dizi ekibiyle sorun yaşadığı için diziden çıkarıldığı haberi paylaşıldı. Bir diğer iddia ise sürekli İstanbul-Mardin yolculuğu yaptığı için eşiyle zaman geçirecek fırsatı olmadığı için diziden ayrıldı. Bakalım hangisi doğru çıkacak? Peki ünlü oyuncu gerçek hayatta bakalım kimdir? Kaya, Zaza kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimini tamamlayan Kaya, Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı, Tiyatro Anasanat dalından mezun olarak yüksek öğrenimini de tamamladı. Oyunculuk kariyerinde kendini ilerletmek isteyen Ferit Kaya, oyunculuğa ilk adımını tiyatro sahnelerinde attı. Tiyatro sahnelerinde oyunculuğa başlayan Kaya, birçok başarılı projede yer aldı ve adını duyurdu. İlk profesyonel oyunculuk deneyimini iki bin altı yılında Erkekler Ağlamaz adlı dizide gerçekleştirdi. Kaya, iki bin yedi yılında Kanal D ekranlarında izleyici karşısına çıkan ve yayımlandığı döneme damga vuran Kavak Yelleri dizisinin ikinci, üçüncü ve dördüncü sezonunda Uğur karakterine can verdi. Ferit Kaya, yine Kanal D ekranlarında iki bin on yılında yayımlanan ve geniş bir izleyici kitlesine sahip olan Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Resul karakterine can vermiş ve adını duyurmuştur. Birçok başarılı projede yer alan Kaya, oldukça önemli ve popüler dizilerde de kendini göstermiştir. Show T V ekranlarında seyirci karşısına çıkan ve izlenme rekorları kıran Çukur dizisinde Ferin Murtaza karakterine can vererek büyük bir ün kazanmıştır.